Herkese merhaba gençlik. Size bu videomda acayip kolay bir araba kopyalama yöntemi göstereceğim. Yöntemimiz gayet basit, tek kişilik, ne zamanlama ne de herhangi bir şey gerektiriyor. Yapmanız gerekenler sadece yeni güncellemede çıkan şu tamirhaneyi satın alıyorsunuz. İçine kopyalamak istediğiniz, size tabii ki şöyle gördüğünüz gibi bir EC tavsiye ederim. Full modifiyeli bir EC. Bir de ihtiyacınız olmayan araçlar ya da beleş alacağınız internetten eleciler olabilir. Onlar lazım. Başka da bir şey gerekmiyor. Şimdi yöntemimizi zaten gayet basit dediğim gibi. Yapmanız gereken hiçbir zorluk yok. Uzatmadan da bence direktmen yöntemimize geçelim arkadaşlar. Şimdi kopyalamak istediğiniz aracınla ve ihtiyacınız olmayan araçlarınızı bu garaja getirdikten sonra yapmanız gerekenler ilk önce ihtiyacınız olmayan, daha doğrusu EC yapacağımız aracı alıyorsunuz. Daha doğrusu biniyorsunuz ve buradan ilk önce arkadaşlar dışarıya bir çıkıyorsunuz. Çıktıktan sonra da tekrar geriye gireceğiz. Bu arada da arkadaşlar touchpad'inize basın ve last location'ınızı şu anda bu aldığımız, daha doğrusu yeni aldığımız tamirhaneyi spawn punktunuz olaraktan yapmanızı tavsiye ederim. Şimdi onu da şöyle hemen göstereyim nasıl yapıldığını. Touchpad'inize basıyorsunuz. Ardından burada gördüğünüz gibi spawn punktunuz vardır. Bunu last location değil de dediğim gibi bu arenayı yapıyorsunuz arkadaşlar. Satın aldığınız arenayı yapıyorsunuz spawn location olaraktan. Ardından aracınızla girip çıktıktan sonra bu sefer de kopyalamak istediğiniz aracınıza biniyorsunuz. Aracınızla sağ yön tuşu bende basıyorum ve modifiyeciye doğru gidiyorsunuz. Şimdi burada aracınızda herhangi bir şey fark etmiyor. Plakasını misal değiştirebilirsiniz. Önemli olan herhangi bir şey satın almanız gerekiyor. Bakın şu anda satın aldım. Sağ yukarıda gözüküyor. Bir kez geriye tuşuna basıyoruz ve modifiye ekranında beklerken Options tuşuna basın. Online. Ardından da arkadaşlar yeni bir public sezon geç yapıyorsunuz.
Kopyalamamız için gerekenler bunlar arkadaşlar. Başka da bir şey yapmıyorsunuz zaten. Yeni lobiye gittiğimizde de zaten şu anda yaptığımız bu kopyalamayı göreceksinizdir. Bu yöntemi garajlarınızı doldurana kadar, daha doğrusu bu garajınızı full doldurana kadar yapabilirsiniz. Ardından ister araçları daily limit, yani günlük limitini geçmeden günde 3-4 tane en fazla tavsiye ederim. Satabilirsiniz ya da diğer garajlarınıza burada kopyaladıktan sonra diğer garajlarınızı doldurabilirsiniz. Şimdi ekranın burada biraz sizi bekletmesi normal. O da zaten bu taktiğimizin bir parçası diyebiliriz arkadaşlar. Bakın şu anda last location'ımızı burada tamirhane yapmamızın sebebi de buydu. Yani direktmen bizi buraya ışınlaması için yeni lobiye geçtiğinizde onu da onun için demiştim. Şimdi gelelim bakalım kopyalamamız nerede? Az önceki eleci arkadaşlar bakın yeri şuradaydı. Şurada duran elecimiz yok oldu. Yani aslında burada şu anda bir EC var. Kopyalanmış EC. Onu da nasıl görüyoruz? Şuraya geliyorsunuz. Bakın burada araçların yerini değiştirme yerine. Gördüğünüz gibi burada bakın EC yazıyor arkadaşlar. Yani iki tane vardı bizde. Şuradaki eleci EC oldu. Şimdi bunu ne yapıyorum? Şöyle yerlerini değiştiriyorum. Bu EC ile misal. Gördüğünüz gibi şu an ikinci sıradaki EC ile dördüncü sıradakinin yerini değiştirdim. Şimdi bu aracımızla dışarıya çıkacağız. Ardından da çıktıktan sonra tekrar içeriye girdiğimizde az önceki kopyaladığımız EC'yi normal bir şekilde kopyalanmış halini göreceksinizdir. Şimdi giriyorum buraya. Gördüğünüz gibi bakın şu anda aracımız iki tane EC'miz vardı. 3 tane olması gerekiyor. Onu şimdi bakacağız. Bakın gördüğünüz gibi 3 tane EC'miz oldu arkadaşlar. Ardından da araçlarınızın kaydolduğundan emin olmak istiyorsanız ne yapıyorsunuz? Biniyorsunuz aracınıza. Modifiyeciye gidip tekrar herhangi bir şeyini modifiye ettikten sonra zaten aracınız kesinlikle %100 kaydolacaktır. Şimdi gene aynısını misal şöyle plakasına gidiyorum. Herhangi bir şeyini modifiye ettikten sonra Kaydolmasından emin olmak istiyorsanız aynen bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, yöntemimiz buydu. Umarım hoşunuza gider diyorum. Artık bir dahaki videolarda görüşmek üzere.